Cenk Oyun'da hoş geldiniz. Ben Cenk. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Kanala girip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Clash of Clans 2. bölüm galiba. Tam hatırlamıyorum. Oyun oynayacağız arkadaşlar. Şu an ne yapacağım ben de tam bilmiyorum. Şu an ben size buradan göstereyim. Ben böyle bir şey yaptım. Bu şekilde saldıracağım. İlk başta bu şekilde, ondan sonra hava, ondan sonra büyücülerle saldırmayı düşünüyorum. Yapabilsem öyle yapacağım arkadaşlar. İnşallah yaparım. Kendi klanımı da kurdum. Evet, dur bu değil. Tamam, klan. Arkadaşlar kendi klanımı da kurdum. Klanım böyle. Cenk Oyunda. Klana katılmak için belirli bir miktar şey olmanıza gerek yok. Kupa almanıza gerek yok. Belirli bir miktar kupa almanıza gerek yok. Yani kupa alsanız da almasanız da gelebilirsiniz. Pek bir sıkıntı yok. 50 kişiliktir. Gelebilirsiniz yani. Gelirseniz de mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım, ne yapalım. Önce şu şeyleri bir toplayalım. 20 bin, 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 20 bin. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi 500 bin toplayayım. Bu paralardan 500 bin toplayayım. Dur. Şunu bir kurtarayım. Tamam. 500 bin toplayayım. Yok 500, 550 bin, 525 bin toplayıp ondan sonra ben bunu geliştireceğim. Ne kadar sürer? 4 gün sürüyormuş. Vay be. 4 gün nedir kardeşim ya? Bu benim çok buradaki mor iksir benim çok işime yarayacak. Altın çok işime yarayacak. Duvar yarayacak. Büyücü yarayacak. Bu iki savunma yarayacak. Bak şu yeni yazan üstünde o yarayacak. Şu yeni yanda iki tane verilen şey pek yarar mı bilmiyorum. Diğeri ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. O yüzden o yarar mı yaramaz mı onu da bilmiyorum. Evet, şimdi etraftaki ağaçları etraftaki şeyleri toplayalım. Evet, toplayalım. Şu bedava hiçbir şey gerek olmadığı için bunları buradan topluyoruz. Haydi bakalım. Yanında hiçbir şey kaldı mı? Yok. Bunu alalım. Pek bir şey çıkmadı içinden ya. Taş çıksaydı iyiydi ya. Allah Allah, taş çıkmadı. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Taş çıkmadı. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2 dakikalık bir işim sürdü. Gittim geldim. Şunu kapat. Gittim geldim. İşim bitti. Şimdi devam edeceğim. Öncelikle şuna bakmak istiyorum. Birisi bize saldırmış. %100 almış. Madenlerden 63.000 altın almış. Yavşak.
54 binde iksir almış. Bir de 11 kupa almış. Bakalım nasıl saldırmış. Bir bakalım. Ben olsam kendime saldırmam. Bilmiyorum neden saldırmam. Büyücüler buna buradan vermiş. Zaten ben bundan hiçbir şekilde yıkamam. O yüzden çok büyük sıkıntı. Neyse, kime vuruyor? Aha Allah vurmuş. Aha, tam öldürmüş. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Ana adamın şeyi de var. Tamam. Adamın daha şeyi de var. İyileştiricisi de var. Ben bunu almakla acaba hata mı yaptım? Bir düşünüyorum ya. Vallahi bir hata mı yaptım? Tamam, ben şimdi bunu bir düzeltirim ya. Büyücü. Şimdi büyücü ben bayağı çok vuruyor büyücü. Ya büyücünün çok vurması benim çok işime yaradığı için. Yani büyücüler bayağı bir yakın mesafede vurmak zorunda kalıyor. Yani o yüzden pek bir sıkıntı oluyor. Diyormuş. Üçkağıtçı. Tamam, benim karargah diye bir şey kalmadı. Karargah da gitti. Türk bayrağım en azından 10 saat kaldı. Tamam, bir şey olmaz. Türk bayrağı saklasın yeter. Neyse, yapacak bir şey yok. Yenildik. %100 adam aldı. Yani adam kaç level ya, ona da bakmak istiyorum. Kaç? O adam 1124 tane şey varmış, kupası varmış. Vay. Ya abi sen niye gelip bana dalıyorsun? Ya işi yok gücü yok, gelip bana dalıyor, eziklere dalıyor. Ya yiyorsa git kendinden büyük adamlara dal. Ya niye geliyorsun bana dalıyorsun? Neyse. Şimdi hiç hızımızı kesmeden hemen devam ediyoruz ilk saldırımıza. Alalım yeter. Şimdi ben 15 tane okçuyu şuradan böyle salıvereyim. Şuna da buradan salayım. Bu büyük devleri buradan salıyorum. Büyücüler buradan salıyorum. Şuraya da yıldırımı atıyorum. Yani alayını öldürüyor. Tamam. Bizim okçular oraya sömürdü, aldı, etti. Paramparça etti. Bir şeyler yaptı. Bizim büyücüler oradan o okçuyu yıktı. Oradan madeni aldı. Depoya saldırıyor birisi. Birisi oradan ona saldırıyor. İki kişi depoya saldırayım derken birisi oradan depoya saldırdı. Evet. Şimdi bir kişi de oradan depoya saldırıyor. Okçular orada tek başına kaldı. Okçu her türlü tek de gidecek. Özellikle havan topu tek de öldürüyor galiba. Yo. Aha. Allah razı olsun havan topu sen. Aa. Havan topu yetişiyormuş ya. Keşke birazcık bekleseydi. Şuraya çok az bir canı kalmıştı. Onu öldürseydik ya bari. Neyse. 7 tane kupa aldık. O da iyidir. O da güzeldir. Hiç yoktan iyidir. Şimdi full büyücü demiştim galiba. Aynen, full büyücü. 70 tane büyücü. Arkadaşlar bir yer buldum. Hemen oraya dalıyorum. Okçuları görmedim. Yeni gördüm. Dalarken gördüm ya. Üf. Neyse dur şuraya biraz böyle. Şuraya.
Şöyle. Şuraya da tüm büyücüler dal. Tamam. Yani muhtemelen yenemeyeceğiz de. Yani bir yıldız alsam bile o benim için çoktur. Yeter. Bir yıldız bile alayım yeter. Evet, yenemedim. Büyücülere artık büyücülere dalmayacağım. Evet, büyücülere dalmayacağım. Çok kötü oldu ya. Evet, balon alacağım. 14 tane balon. Yok, vazgeçtim, balonu yapmayacağım. 35'e 35 yapacağım. 35 bundan. 35 tane de diğerinden yapacağım. Çünkü balonlar için şeyim yok. Taşım yok. 35 tane bundan, 35 tane ondan. 5 tane gidiyor, bir şey olmaz. 5 tane nedir ya? Vallahi ya 5 tane lafım olur. Bundan da bir 35 tane alalım. 30, tamam. 35, buna da 4 tane verdik. Şimdi bir de böyle dalacağız. Böyle daldıktan sonra hemen zaten hiçbir şey alamadım, o kötü oldu. Hemen bir şeyler yaparız ya. Buluruz bir şeyler yaparız diye ümit ediyorum. Burada alsam mı diye bir düşünmedim değil. Bir düşünceye girmedim değil. Neyse hadi burada alalım ya, ne olacak. Sağlık olsun, alalım hadi. Şöyle yardır gitsin koçum. Bunlar da böyle yardır gitsin. Hadi bakalım. Evet, %18'i yaptık. Bakalım %25 yapmışız. %25'i %33 geldi. Şimdi %36. Hadi bakalım, inşallah yüksek yaparız. %50 yapalım yeter ya. Vallahi yeter. Tamam, %58 tamam. Gerçi artık umurumda değil. %58 yaptım ya, artık hiçbir şey umurumda değil. Zaten bu son saldırımız olduğu için pek bir sıkıntı olmayacak. Nasıl kaçtılar oradan. Tamam. Bir tane daha yedik. %68. Şimdi yüzde kaç olur? %72 oldu. Ne kadar olursa olsun iyidir. Tekte gidecekler, kaçın. Tamam, %75. Yani indirin indirebildiğiniz kadarıyla ya, ne olacak? Tamam, %79'u aldık. Bir şey olmaz, %79 da iyidir. Kaç? 7 tane kupa verdi. Bir şey olmaz, iyidir. 15. Malımızı çıkarttık. Kârdayız. Tamam ya, 150. Şu an tam 700 bin tane daha altın olursa hemen şey yapacağım.
Şey bu ne? Belediye binası 6. seviye yapacağım. 6. seviye yaptığımda zaten ikinci bölüm gelir muhtemelen. Ay, 3. bölüm gelir muhtemelen. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hatta bitirmeden önce ben yine bir böyle bir şey yapacağım. 35 ondan 35 ondan. Dur bir deneyeyim bakalım, oluyorsa son bir şey daha yapar mıyım? Bir de dakikaya bağlı. 34 35 bundan oldu. Yetiyor aslında da ama şimdi dakikası çok olduğu için yapamayacağım arkadaşlar. Mecbur, üzgünüm. Ben bunları hiç bırakmayacağım, saldırmayacağım hiçbir şekilde. Size vereceğim. Böyle yapacağım arkadaşlar. Büyümlü olduktan sonra zaten artık hep para biriktireceğim. Artık oyuna tek para biriktirmek için gireceğim. Geleceğim, altınlarımı alıp çıkacağım. Geleceğim, altınlarımı alıp çıkacağım. Böyle böyle yapa yapa belediye binasını 6. seviyeye getirip ondan sonra ikinci, 3. bölümü çekeceğim arkadaşlar. Son bir kere bir yapayım. Tamam. Arkadaşlar savunmam nasıl? Aa, tamam, dur, savunma dedim aklıma geldi. Sen şuradan bir çıkıver. Sen gel buraya. Millet artık bana şeyle dalmıyor. Uçan balona dalmıyor. Sen gel buraya. Sen buraya gelmen benim için daha hayırlı olacak. Başka ne yapsam? Hatta dur, şunu şuraya getir. Şunu şuraya getir. Tamam. Ya oğlum bir dur. Tamam. Böyle. Bu ne kadar? Bu 5 seviye. Bu 4 seviye. Tamam. Aa yok, altın istiyor, olmaz. Şimdi bunu geliştirsem bana ne kadar veriyor? Normalde bana 20.000, 10.000 daha veriyor. Tamam. Bunu geliştir. Bu da geliştir. 30.000 versin normal. Normalde 30.000 versin bana. <sighs> Böyleydi bölümümüz ya. Hadi bakalım. Bunu da alalım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir bölümümüz bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.